Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün eşim beyefendi dedi ki hiç kahvaltı işine falan girişme, gel seni kahvaltıya götüreceğim. Eşim beyefendi dedim gidelim, gitmesine de iki kişi için bin beş yüz lira garanti öderiz. Ayrıca dedim benim kırpık baklavalık yufkam vardı, onu artık yapmam gerekiyor. Lütfen dedim biz gitmeyelim, ben sana börek yapayım. Çok hayırlı bir hatunum ben maşallah. Dört tane yumurtayı karıştırma kabına ekledim mi? Ekledim. Bir çay bardağı cıvık yağ ekledim mi? Onu da ekliyorum. Bu arada oradan bana kızıyor. Sen niye hayırlı oldun gitmedik. Bir çay bardağı da süt ekliyorum. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Parası olan gitsin. Bir çay kaşığı tuz. Bir çay kaşığı pul biber. Yarım çay kaşığı karabiber. Ya parası olan gitsin derken ben param yok demek istemedim. Ya elimde şey var, kırpık yufkam var. Canım bunu yemek istiyor. bin beş yüz lira da veremem zaten. Çok saçma. Bir buçuk su bardağı lor peynirim vardı. Buzluktan çözülmesi falan da beklemedim. Bir de onu ekliyorum. Yani kaşar peyniri falan olsa daha iyi olabilir lezzet, söyleyeyim sana. Şimdiki efendim on dilimde hindi fümem var. Onu da ince uzun şu şekilde doğruyorum. Bu tamamen opsiyonel bu arada. Kuru etim varsa kuru et, pastırmam varsa pastırma. Yani bende bu var. Onu ekliyorum. Ve kırpık yufka miktarını size söylemem gerekiyor. Ölçüyorum o yüzden, su bardağı ölçüsü sizde de vardır diye. üç su bardağı geliyor. Bunu istersen sadece baklavalık yufkayla değil arkadaşlar. Herhangi bir yufkayla, tortilla kırıntılarıyla, ondan sonracığıma e, bayat ekmekle falan da yapabilirsiniz. Şöyle otuz üç santim çapında bizim meşhur balık tavası. Her şeyi pişirdiğim tava. Yüksek ateşte açtım ben ocağın altını. Bir çay kaşığı tereyağıyla şöyle bir yağlıyorum zeminle. Lezzet artırıcı olsun diye aslında yapıyorum bunu. Ve hazırladığım harcı içerisine akıtıyorum arkadaşlar. Ya omlet börek gibi bir şey ama kalıp gibi çıkıyor. Biz bunun benzerlerini daha önce de sayfamızda paylaştık arkadaşlar, bilginizde. İlla ki bizi takip edenler biliyor. Yüksek ateşten ayrılmadan şöyle kapağı kapalı, saate bakıyorum. yedi dakika pişiyor, tamam mı? Şöyle tavayı salladığımda bütünleşmiş ya. Tamam dedim, bu artık parçalanmaz. Arkasını çeviriyorum. Bir de arkasını beş dakika bu şekilde pişirdim. Ve artık ocaktan aldım. Yani totalde yedi artı beş kaç dakika yapıyor? on iki dakikada bu arkadaşın ocakta kalma süresi mis gibi pişti. Pizza gibi de onu dilimliyorum. Ortaya çıkan sonuçtan ben memnunum. Eşim bey memnun. Sizler de evlerinizde deneyip yapmak isterseniz eminim sizler de çok seveceksiniz. O zaman teşekkür ediyorum. Saygılar.